Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Cihat ve Haçlılara uzun bir aradan sonra tekrardan devam etmeye başladık. Talakan'daydık. Talakan'dan şöyle bir Elan'a bakalım. Elan Haşhaşiler tarafından alındı. Alamut var. Bir bakalım burada kaç kişi? yetmiş dört kişi var. doksan altı da esir var. Biz burayı alırız ama ilk önce bir şey yapsak, zehirlesek. Heh, zehirlemiyorlar. Tamam. Bastık zehirlenme. Oo, bayağı iyi. elli dokuz kişi kaldı. Sanırım vermez ama yine bir konuşalım da. Teslim olmazlar diye düşünüyorum. Olmadılar. O zaman siz kendiniz kaşındınız. altı saat içinde güzel. Saldırıyı bizzat yönetelim. Evet. Şimdi bu kaleyi elimize geçirdikten sonra sanıyorum ki iki veya üç kalesi kalacak. Bu sopa nereden çıkmış lan? Ben ne alaka sopa, asa? Allah Allah. Ee, ne diyordum? Bu kale düştükten sonra geriye bir Alamut, iki, üç tane olması lazım ya. üç tane kalesi kalacak. Onları da yavaş yavaş bitiririz. Zaten Haşhaşiler bitme noktasında şu an. Şehirleri falan da kalmadı. Son demlerini yaşıyor. Ama Gürcistan biraz zorlayacak gibi bizi. Gürcistan var sonuçta. Ee, onlar bizi zorlayacak gibime geliyor. Bakalım. Şurayı bir alalım da. Ne kaleymiş bu da, nereye koymuşlar kaleyi ya. Şöyle bir çok güzel yere yapmışlar ha. Uf uf. Ateşli okları yiyoruz vallahi. Ha, işte bu. Alırız herhalde ya böyle. Çok can basma taraflı, taraftarı değilim. Ee, hani Y'ye basınca can basma olayı var ya. Pek sevmiyorum onu. Zaten kılıcımız, kalkanımız en üst düzeyde olduğu için o da oyunun bir şeyi olmasın şimdi. Çok kolay olmasın yani. Lan adamın kalkanı kırılmıyor. Bak. Ne kalkanmış be.
Ben buraya girersem döverlerdi beni. Of. Oo. Çatır çatır vuruyorlar vallahi. Of, öleceğiz herhalde. Bir ok yersek. Allah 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 Allah. Vur lan. Vur. Aa. Öldük. Kaçalım şöyle. Aşağı doğru bir düşürürüz. Of. Destek kuvvetler geldi ama. Yapma. Yapma. Neyse. Bizimkiler kaleyi alır diye düşünüyorum ama. Kaç kişi kaldı ki ya? Oo, bizimkiler darman duman eder. Üç kişi burada var. Başka? Ha, yukarıda da varmış ya. Orayı görmedim ben. Ee, gerçi destek kuvvetler de geldi. Ama bizim adamlar da üst düzey oldukları için sıkıntı çekeceklerini zannetmiyorum. Zaten krallık soylu şövalyeli, şu pelerinli, beyaz pelerinli olan hero gibi bir şey zaten. Evet. Evet, evet. Güzel. Kaleyi aldık. Tamam. beş zayiatımız olmuş. beş ölümümüz var. Teslim. Artık esirimsin kardeşim. Hiç kusura bakma. Şöyle bir gözden geçirirsek. Tatar. Kırımlı Tatar. Paralı süvari. Hmm. Bizden olan yok mu ya? Ha bak, Türk süvarisi. Alalım bunu. Kelle avcısı da alınır aslında da. Neyse kalsın. Çiftçi. Hmm, yok. <clears throat> Şunlar da çok iyi. Sultan muhafızı. Kral gibi. Ee, esirimiz yüz yetmiş bir esirimiz, yüz yetmiş iki esirimiz var. Ee, onu da şey yaparsak, satarsak onlar bayağı paramız az ya. Elan benim mi olsun? Benim olsun ya. Evet. Yerleşme, yağlama yok. Yağmalama yapmayalım. Ne diyelim? Devam diyelim ya.
Birlik koyalım buraya. Bunlar ne ya? Fedai medai. Yok, bunları alalım. Al koçum ha. Bunları alıp atarız. Fedai medai. Krallık nişancısı. Türk süvarisi. Bunlar krallık arbaletçi. Nişancı. Krallık şövalyesi, sonra soylu şövalye. Krallık nişancısı zaten en üst düzey okçumuz. Kafa koparan diyorum ben onlara. Harbiden tık tık tık. Bu, burası niye olmuyor acaba ya? Geliştiremiyor muyuz yani burada askerimizi? Eğitebilirsin diye ama. Neyse. Ayrılalım. Ya da bir şurada biraz bekleyelim de. En azından canımız falan düzelsin. Evet. Şimdi yüz elli bir kişi ile bak şimdi. Biz yüz elli bir kişiyiz. Bak. Tarikatçıya bak bak. altı yüz beş kişi var Alamut'ta. Üf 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 üf. Zaten zehirlediğimiz için şu an zehirleyemeyiz. Bir üç gün geçmesi lazım herhalde. Bir gün müydü? Üç gün müydü? Ulan Cavlaki tarikatları da yaralı ya bizimkiler. Şimdi yirmi beş kişi yaralı olduğu için ben diyor bunları alaşağı ederim diye düşünüyor. yetmiş yedi kişilermiş ya. Ulan bu sopa ne burada benim sırtımda? Ben anlamadım bunu. Oo, bir düşüş yaşadık. Sopayı gönderme, gönderme şeyini mi e, yapıyordum acaba da? Geri dön ulan. Şerefsizler. Vay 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 vay. Bitti mi? Nereye bitiyor daha ya? Düşman kuvvetli geldi herhalde. Ulan manyak mısınız oğlum ya? Ne atlısı var. Bak bitirdik. Bizim soylu şövalyelerimize de e, yaralı olarak yani esir alma. Ha, bu neymiş? Sarazen örme zırh. Şunları alsak yeterli. Tamamdır. Ne diyordum?
Şeyler soylu şövalye oldukları için altı yüz beş kişi burada da ya. Şey, en güzel e, bayıltıcı silah verdim ellerine. Biliyorsunuz vermiştik. Şu Barsa'ya doğru da gidelim. Bu yine mi takip ediyor beni? Ama durun ya. Aa, bak şuraya girelim. Evet evet. Emir Talpar bizden. Tapar bizden herhalde. El Tayyip. El Tapar. Tapar bizden olması lazım. Tabi müttefik. Tamam. Tarafına yardım et. Hemen bir giriş yapalım. Tız, düşmana karşı. Evet, dört yüz on yedi askerimiz bulunuyormuş.
Pozisyonunuzu koruyun.
Niye onlar gitsin ki? Ben onlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Pozisyonunuzu koruyun.
Ya at şunu. Ben bir dalayım şunlara da. Görsünler Hakan'ın kılıcını. Falan Allah bak ya. Allah bir daha kaçırdım lan. Uf. Kılıç da jilet gibi vallahi. <coughs> Hiçbir şey yapamaz bunlar. Bunların okçuları da iyiydi yalnız ha. Şeyleri iyi bunların. Da, e, baş dayı komutanı mıydı? Neydi? Bir şey vardı bunlarda. Bu mu yoksa lan? Ha, Kasım Tayyip'i öldürdük. Kasım Tayyip gitti. Kasım. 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 Ölmek lazım. Öldürmek lazım. Aha. Dağıldılar. Şunlara bak. Biz onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Adamın ettiğine bak. Orada tutuyor askerlerini. Ha, saldırsana işte. dört yüz kişi savaşa girmişiz. Sadece okçu, okçusu var sanki. Tepede bekliyorlar. Hala geliyor mu? Düşman mı geldi ya? Ha, mesela.
Ah. Uf. Son rötuşlarımız. Ulan bana adam bırakmadınız lan. Şu şeyi e, alırsak çok çok iyi olacak ya. E, esir bulursak çok güzel olacak. Şey esir bul konuşamadım. Savaşırken pek konuşamıyorum. Kaçıyor kaçıyor. Esirleri satabilmemiz için o adam bulmamız lazım. Esir neydi o? Satalım da paramızı kazanalım. Ama bir sürü adamımız boşa çıkmış oluyor. Yardımınız için teşekkürler beyim. Hayatımı kurtardınız. Ayıp ediyorsun, her zaman geliriz. Kasım kaçtı. Şunları alsaydık iyiydi ya işte. Ama kalsın bunlar. Şimdi bize ne lazım? beş yüz, oha ya. Ulan bunlar ne yapmış? E tabi lordlar falan şeyler de buralarda kalmış hepsi. Da bunları nasıl halledeceğiz? Çıkmaz da o şimdi. Hayır hayır hayır. Öneriyi kabul etmiyorum. Sen bizimle kal. Ya aman. Tarikatlı şunları bir artı. Bunları atalım ya. Ne bunlar? Bizimle savaşa mı girdiniz lan siz? Şerefsizler. Krallık arbeletçi. Krallık soylu şövalyesi. Evet evet. Ha. Yalnız haftalık ücretimiz de dört bin iki yüz. Neyse artık bir şeyler bakacağız. Okçuluğa verelim. İleride ok alacağız, ona yay alacağız. Katrin. Sen de on altı olsun gücün. En azından yirmiye kadar güçleri olsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, sen de on sekiz olsun gücün. Dezavi. Tamam. Başka yok değil mi? Ha, Aleyan kalmış. Onu da hemen hemen Senin de gücün on yedi olsun. Biniciliğim tamam. on yedi. Güçlü gelmesine verdik. Tamam. Evet. Şimdi Callavi Cavlavi tarikatı ne? Tarikatı da Cavlaki Cavlaki. Şunun tipe bak ya. Manyak bunlar ya. Tamam tarikatsın da. Manyak mısın? Niye saldırıyorsun ki bana? Değil mi? Yani bana derken bize. Oh oh oh. Çatır çatır kesiyor bizimkiler. Ulan bu sopayı da var ya. Şuraya diksek şu sopayı. Belki ağaç olur. Ne oldu? Şöyle bir izleyelim. Hep bayıltılıyor bak. Bayıltıyoruz, bayıltıyoruz, bayıltıyoruz. Hep onlar kaldı şimdi bak. Hemen bizim bir şehir bulup köle tüccarını bulmamız lazım. Elimde sopa da var ya, paspas şeyi gibi, sopası gibi. Evet. Bununla bittikten sonra bak kırk dört yaralı var ama alamıyoruz. Çatır çatır adam satmamız lazım. Para çok kötü gitti. Haftalık dinarımız aştı. Boyumuzu aştı. Oha, Gürcistan kralı. Oo, bize geldin ha. Gel bakalım. Gürcistan saldırmaya geldi bize. Hadi bakalım. Kaç kişi? Oha. Bir elan için oha. İki kişi var kalede. Şuradan adam alsak olur mu? Olur vallahi. yedi yüz altmış otuz sekiz kişi aldık. Bir üç yüz dinar verirsek harika. Harika. altmış küsür adam aldık herhalde. altmış yetmiş kişi aldık. Evet. Kaçak kölelere rastlarsın. Yardım edelim ya. Köle sonuçta. Buraya hiç değmeden bir tane daha köyümüz var mı bizim?
Krallık gönüllüsü. Adamın şeyi hiç yok ya. Bir konuşsak şöyle ekipmanı seçebilir miyiz? Bizde ekipman, üstümdekini mi vereyim adama? Ha bak. Süvari kılıcı var. Aa, süvari kılıcını verelim ona o zaman. Şey, zırh. Yani, yani. Onu alalım. O zırhı verelim. Ha şöyle. Bu kafana da bunu takarsın. Sarazen türbanını. Tamam, oldu işte. Evet. Şimdi yetmiş dört tane krallık gönüllümüz var. Zırhlandırdık bir de onu. beş yüz kırk beş kişi, ne diyorsun sen ya? Bu herhalde bunların, Gürcistan'ın generalleri, mareşalleri. Saldırı altında da bak. Ha, o bizim, bizim şey mi o? Anlam veremedim ama. Ne oldu? Bir şey oldu ama. Şimdi ne yapacağız? Şu şeye gidemeyiz mi ya? Şeyden alamayız mı? Şulam. Şulam'dan oradan alalım. Şimdi bunlara nasıl dalacağız? Nasıl olacak bilmiyorum ya. Elan Kalesi'ni bırakmak zorunda mıyız? Bu kadar adam aldık. Onları başka bir yerde sıkıştırabilir miyiz? Çözemedim. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Bilemedim. Ama bildiğim var. Gürcistan'ın da canını okuyacağız. Başka çare yok. Yani olacaklar böyle. Evet arkadaşlar, bölümümüzü burada bitirelim. Artık yavaş yavaş bunun şeyi gelir zaten. Yavaş yavaş daha güzel şeyler yapabiliriz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.